Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni video ile karşınızdayım. Videomuza başlamadan kanalımıza abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Sizin beğenileriniz beni motive ediyor ve duygu ve düşüncelerinizi belirtmek isterseniz de yorumlar kısmında buluşabiliriz. Ee, video öneriniz varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz arkadaşlar. Bu videomuzda Lepistes balıkları hakkında konuşacağız. Bu balıklar nedir? Nasıl beslenir? Hangi yemleri yer? Hangi türlerle beslenir? Cinsiyet ayrımı, doğumların yaklaştığını nasıl anlarız gibi ve birçok detaylı bilgiyi bu videoda bulabilirsiniz. Şimdi vakit kaybetmeden videomuza başlayalım. Evet arkadaşlar, Lepistesler birçok hobicinin ilk başladığı tür olarak e, bilinmekte. Çünkü e, piyasadaki fiyatlandırması ucuz, e, bakımı kolay, üretimi kolay bir tür. Ancak bakımı ne kadar kolay desem de bir o kadar da zor. Bunu birazdan açıklayacağım. Ben Lepistes olarak Bluegrass türünü besliyorum. Dünya üzerinde çeşitli türlere sahip bu ırk. Yerli ırkımız var. Türkiye'de pet shoplarda genelde bulduğunuz Lepistes türleri yerli Lepistes olarak adlandırılıyor. Özel tür Lepistesler var. Yani birçok tür varyetesi Lepistes türünde mevcut. Atıyorum ben şu an Bluegrass besliyorum. Popüler olarak albino full red'ler var. E, Full black, e, Moscow Dark Blue, e, white e, türleri, koiler, ondan sonra short koiler yani kısa kuyruk koiler, small low'lar, yani birçok türü mevcut. Ve e, yeni türler de gelmeye başladı Türkiye'ye. Nadir türleri de görüyoruz. Ee, özellikle ben birkaç tür daha beslemeyi düşünüyorum Bluegrass'tan sonra. Ee, diğer akvaryumlarda boşalma gibi bir planım var. Boşaltacağım. Ve yeni türler buraya gelebilir. Özellikle küçük, kısa kuyruklu, e, daha önce Türkiye'de çok nadir beslenen veya e, çok görülmeyen türleri beslemeye çalışıyorum ki en azından ürettiğim zaman bana maddi olarak da bir gelir elde ettirsin. Şimdi ilk önce Lepistes balığı nedir, nasıl bir şeydir, bundan başlayalım. Lepistes balıkları arkadaşlar, erkekleri genelde çok canlı renklere sahip, dişileri daha soluk ten renginde olur. Erkekler gibi çok fazla canlı renklere ve kuyruk yapısı daha kısadır. Bundan kaynaklı erkekleri daha gösterişlidir. Bu sebeple akvaryumda genelde birçok hobici erkek balık besliyor, görsellerinden kaynaklı.
Mesela şu an gördüğünüz balık erkek cinsiyetinde bir bluegrass. Fark ettiyseniz kuyruk yapısı uzun, çok gösterişli bir renge sahip. Altındaki, yani gövdenin altındaki yüzgeçte sola doğru uzanan sivri bir çıkıntı. Bu da dişi mesela. Dişinin hemen karnının altındaki yüzgece baktığınız zaman yarım daire şeklinde, şöyle yan tarafa doğru döndüğünde daha net göreceksiniz. Mesela şöyle biraz korkutalım. Evet, mesela erkek balığa nazaran yarım daire şeklinde. Mesela erkeği göstereyim. Erkeğin cinsiyeti de bakın altta ince ok gibi sola doğru uzanıyor. Bu şekilde bunun cinsiyet ayrımını yapabilirsiniz. Erkekleri daha gösterişli, yelpaze şeklinde kuyruğa sahipler bu şekilde. Dişiler daha renksiz ve altındaki karındaki yüzgeç bu şekilde oluyor. Mesela genç bir erkek göstereyim size. Mesela şu. Bu da Bluegrass'tan çıkma bir Redgrass. Aynı şekilde bu da bir erkek. E, renkleri ve kuyruk yapısı büyümeye başladı. Kendini gösteriyor şu an. Bu sebepten ötürü bakın altındaki yüzgeç yine e, kuyruğa doğru uzanan sivri bir yapıya sahip. Bu da genç bir erkek. Yan taraftaki genç bir dişi. E, rengi daha çok böyle renksiz, kuyruğu biraz renklenmeye başladı. Ve karnındaki siyahlığı görüyorsunuz. Yavru olmasına rağmen şu an ufaktan bir hamilelik problemi var e, balıklarımda. E, daha sonra lepistesler, e, yeni başlayan bir hobici ilk lepistes beslemeli mi? Şu şekilde, bunlar fanusta beslenmez. Hiçbir balık fanusta beslenmez. Beta dahil. E, atı, al bunu alıp direkt fanusa atmıyorsunuz. Küçük de olsa bir akvaryum edinin. Eğer akvaryumunuzda ısıtıcı yoksa lepistes asla beslemeyin. Çünkü lepistesler tropikal bir balık olduğundan kaynaklı soğuk suya fazla gelemiyor. Direkt ölüyor. Bu yüzden yirmi altı yirmi sekiz derece aralığında bu ısıyı tutmanız gerekiyor. Ee, ısıtıcınız varsa ve bir de çok fazla akıntı yapmayacak şekilde filtreniz varsa lepistesi kolay kolay öldüremezsiniz akvaryum ortamında. Çünkü o kadar hassas olmasına rağmen bu koşulu, ısı koşulunu yerine getirdiğiniz takdirde bu balığı öldüremezsiniz. Doğum yapar, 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 yaşlanır, anca o şekilde ölür. Ee, yoksa gerçekten dayanıklı balıklardır. Ama ısı şartını, ısı koşulunu gidermeniz gerekiyor. En önemlisi lepisteste ısı. Ee, akvaryumunuz soğuk olmayacak. Daha sonra E, bu lepistesler kolay ürer mi? Evet arkadaşlar. Yaklaşık her ay, yani yirmi günde bir ya da atıyorum otuz beş kırk günde bir balığınızın yapısına, akvaryumumuzun suyunun sıcaklığına bağlı olarak e, dişi balığınız doğum yapar. Ama en önemlisi dişi balığınızın sağlığı. Bir balıktan çok fazla yavru alacağım diye patır patır yavru alırsanız balığınızın ömrünü her doğumda kısaltırsınız. Ben ne yapıyorum? Erkekler çok fazla dişiyi rahatsız ettiğinden kaynaklı, bu benim damızlık bir tane dişim var ve benim için önemli. Erkeklerden korumak adına sürekli çiftleşmek istediklerinden dişi balığı yoruyorlar. Bundan kaynaklı kondisyon kazanması için bu şekilde altında oksijen geçebilecek bir file sisteminde balığı muhafaza ediyorum. Burada besliyorum. Erkeklerden muhafaza ediyorum yorulmasın diye. Çünkü e, bendeyken iki doğum yaptı. Satın aldığım kişide de birkaç doğum yapsa balık yaşlanmış ve yıpranmış oluyor. Balığın yüzüşlerindeki e, o yorgunluğu ben şu an görebiliyorum. Mesela biraz böyle yalpalayarak yüzüyor. Bundan kaynaklı çok fazla doğum yapmasını istemiyorum. Bir batım daha yavru alsam ben bu balıktan benim için kafi. Ee, erkek balıklar dediğim gibi daha canlı olduğundan kaynaklı e, tek dezavantajı kuyruk yapısı. Kuyruk yapısı çok fazla büyük olduğundan kaynaklı yüzüşleri balığı çok yoruyor. Bundan kaynaklı akvaryumumuzun ortamında akıntı olmaması gerekiyor. Yani iç filtre akvaryumumuza Lepistes besliyorsanız takmayın. Takıyorsanız da akıntı yapmayacak bir şekilde bir iç filtre tercih edin. Çünkü zaten balık kuyruğundan kaynaklı yüzemiyor. Ee, sürekli dinlenmeye çekiliyor. Bundan kaynaklı suda olabildiğince pipo filtre tercih etmeye çalışın ki balığınız yorulmasın. Ee, daha sonra eğer albino ırkından, yani albino full red gibi e, kırmızı göz balıklar besliyorsanız balığınıza muhakkak canlı yem vermek zorundasınız. Çünkü albino geni hastalık geni olduğundan kaynaklı balıklarınıza protein vermeniz gerekiyor. Protein vermezseniz balıklarınız zayıflar, zayıflar ve ölür. Bundan kaynaklı ya artemia vereceksiniz. Artemia veremiyorsanız bile herhangi bir canlı yemle balıklarınızı boostlamanız gerekiyor. Ee, yoksa ne kadar güzel yemlerle, ne kadar kaliteli yemlerle beslerseniz besleyin balığınız zayıflayıp ölüyor. Tecrübeyle sabit. Ee, muhakkak dediğim gibi canlı yem vermeniz gerekiyor. Ee, beslenme konusunda lepistesler hepçil beslenen, hem etçil hem otçul beslenen bir tür olduğundan kaynaklı e, çeşitli yemler verebilirsiniz. Ben şu an biraz yem vereyim sizlerle birlikte. Balıklar biraz böyle hareketlensin, hem yem yesinler.
Ben genelde lepistesler için hangi yem veriyorum? Pul yemler lepistesler çok sever. Tetra Pro Alk olsun, Serra Flora olsun ya da ince öğütülmüş toz e, protein ağırlıklı yemler verebilirsiniz. Yani balığınızı e, direkt tüketebileceği tarzda yemler verirseniz çok güzel olur. E, ağız yapısına kaynaklı cikletler gibi granül yemleri fazla yiyemiyor. E, bundan kaynaklı biraz pul yemlere doğru yönelirseniz çok güzel olur. Bunlar için daha kolay bir atıştırmalık olur. Daha sonra bu balıklar hakkında diyebileceğim ne var? Hangi türlerle beraber beslenebilir? Çok barışçıl bir tür olduğundan kaynaklı, agresif tür olmadığından kaynaklı bununla birlikte barışçıl türlerle beslenebilir. Vatoz türleri kesinlikle beslenir. Çöpçü türleri her türüyle beslenir. Ondan sonra kendi ırkından lepisteslerle beslenir. Canlı doğuran mesela moli, plati, kılıç kuyruk ve lifera gibi balıklarla beslenir. Ondan sonra başka diyebileceğim ne var? Salyangozlarla besleniyor. Ee, Ramirez ile beslenebilir. Onlar da barışçıl bir tür. Ee, başka böyle vatoz türleri benzeyen e, otoketlerle beslenir. Sayalerle beslenir. Ee, ama sayalar büyüyebiliyor. Yani belli bir boyuta ulaştığından kaynaklı. Mesela şurada bir tane sayan var. Kendini birazdan gösterir. Kendini gösteriyor. Bakın şurada ışıklar kapalı olduğu için gözükmüyor. Yaklaşık bir karış bir saya var. Sayalar büyüyebildiği için sorun yaratabilir. Sayayı küçükken besleyebilirsiniz. Ee, ayrıyetten başka hangi türlerle beslenebilir? Ee, böyle yılanımsıya benzeyen bir balık vardı. Onun türü aklıma gelmedi. Ha, kuhli. Kuhli ile beslenebilir. Yani çeşitli e, varyetesiyle, yani çeşitli türlerle beslenebilir. Cikletlerle beslenmez. Japonlarla beslenmez. Ee, birçok arkadaş Japonlarla besliyor ancak ben tavsiye etmiyorum. İkisi farklı koşullarda beslenen balıklar. Başka nelerle besleyebilirsiniz? Şu an aklıma gelmiyor. Başka Lepistes için diyebileceğim ne var? Ee, cinsiyet ayrımını dedik. Ee, üretimini bahsettik. Yemden bahsettik. Yani diyecek bir şeyim lepistesler hakkında kalmadı. Ha, akvaryum konusunda e, balığınız olabildiğince büyük akvaryumda bakmaya çalışın. Fanusta kesinlikle bakmayın. Ee, küçük akvaryum dahi olsa ısıtıcı ve ısıtıcı ve filtre kullanın. Ee, kum olarak sizin görsel hitabınıza kalmış. Ee, ha, balığınız doğum yaptı, yavrularını yer mi? Şimdi arkadaşlar lepistesler albino ırkı e, hariç diğer e, türler yavrularını yemez. Albino geni neden yavrularını yer? Çünkü dediğim gibi protein ihtiyacı ihtiyaç duydukları için yavrularından protein ihtiyacını gidermeye çalışıyorlar. Bundan kaynaklı aslında yavrularını yiyorlar. Bluegrass'lar aslında yavrularını yemeyen bir tür. Peki ben neden ayırıyorum? Çünkü elimde sayılı bir adette Lepistes var. Ben bunlardan yavru almalıyım ki maksimum verimde bu balıkları üretmeliyim. Bundan kaynaklı ben ayırmaya çalışıyorum. Yavruları izole ederek büyütmeye çalışıyorum. Yoksa e, Bluegrass'lar yavrularını fazla yemeyen bir tür. Yine yiyebilir. E, tek tük e, doğumdan sonra anaç balıklar yakalarsa yiyebilir. Ama albino ırkı kesinlikle yavrularını yer. E, akvaryumunuzda başka türler besliyorsanız, atıyorum kılıç kuyruk, plati, moli, bunlar avcı balıktır arkadaşlar. Kılıç kuyruk bir avcı balıktır. E, akvaryumda herhangi bir gezen bir yavru balık gördüğü zaman o kadar hızlıdır ki anında yavru yer. Bunu bilginiz olsun. E, mesela Lepistes besliyorsanız, eğer ben bu akvaryumdan sadece Lepistes besleyip Lepistes'in yavrularını yememelerini istiyorsam sadece Lepistes besleyeceğim. Hani vatozlarını falan kastetmiyorum. Sadece mesela orta yüzen balıklardan bahsediyorum. Yoksa kolidras, vatoz bunlar yavru, yani Lepistes'in yavrusunu yemeyen bir tür. Yani diyeceklerim bu kadar. Umarım güzel bir video olmuştur. Videomu beğenmişsinizdir. Ee, videomu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Bir sonraki türü hangi türlerden bahsedeyim? Sizleri yorumlar kısmında bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.